Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Cafe Land oyununda hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün yine Cafe Land oyununda güzel şeyler yapmak istiyoruz. Hemen girdim, kulübün bir üst lige çıktı. Arkadaşlarımız kulüpte çalışıyor. Çok güzel. Bakalım kafemizde şu an hiçbir yiyecek kalmamış. Hemen tümünü sipariş et diyoruz burada. Servis et diyoruz, pardon. Bakalım dolapta ne varmış? Burada görünmez bir kek varmış. <laughs> Görünmez kek ile. Hadi servis edelim arkadaşlar. Bazen ondan da yiyorlar. Hemen şurasını temizle. Buradan hemen dolduruyoruz yine arkadaşlar üniteleri. Burada kulübümüze tabii ki göz atacağız hemen hızlıca. Şimdi burada hemen oyunda yokken kazandığım para 13 diyor. Çok az kazanmışık. Hemen buradan yemek vermek istiyorum arkadaşlar. Bakalım ne ulaştı. Simit sandviç falan filan bunları yapmışık. Görevlere gitmemiz gerekiyor. Görevlerde bakalım bizden istenen şeyler ne? Kedi balığı pişir. Tamam bak bunu da pişirmemiz gerekiyor. Izgara kedi balığı 10 saat diyor. Tamam bunu şimdi pişireceğiz arkadaşlar. Şimdi tabii ki boş kalmasın tezgah diye ben buradan hemen hızlıca ne vereceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki hızlı olan şey burada simit sandviç arkadaşlar. En kolay şey. 3 dakikada burada damla çikolata cookie de oluyormuş. Tamam bunu da yapalım. Şimdi simit sandviç de koyalım mı arkadaşlar? Bakalım burada ne kadar yiyeceğimiz var. 73 tane. Tamam güzel. Burada ne varmış? 120 tane. Tamam bunlar idare eder şimdi arkadaşlar. Burada şimdi pişirecek bir şeyimiz kalmamış. Ben şimdi görevlere bakalım arkadaşlar. Güzel. Bunları da alalım hemen. Bakalım ne kaldı? Ziyaret esnasında yerleri temizle. Bak ziyaret edeceğiz. Yerleri temizleyeceğiz. Tavuk şinitsel pişirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Tavuk şinitsel hemen basalım buraya, pişir diyelim arkadaşlar. Şimdi görevleri de tamamlayalım burada. Bakalım başka ne pişirmemiz gereken bir şeyler var mı? Hemen buradan göz atıyoruz. Başka pişirmemiz gereken bir şey yok herhalde. Sebze yemekleri kategorisini yemek pişir ve servis et diyor. Bakalım burada sebze yemekleri de pişirmemiz gerekiyormuş. 5 dakika. Hemen buradan pişir. Ocak seç. Tamam bunu seçiyoruz. Pişir diyoruz. Sebze yemeği de pişirmemiz gerekiyor. Bu hemen olsun arkadaşlar. Kafe kulübüne bakacağım hemen. Buradan paraları cukkalayalım. Paralar önemli. Paraları kazanalım ve yerleri temizleyelim. Tamam yerleri de temizledik arkadaşlar. Burada yanlışlıkla iki tane şey koymuştum ben buraya. Burada çok kötü duruyor. Düzenleyeceğiz. Sakin olun. Her şeyi düzenleyeceğiz. Yıldız önemli demişti arkadaşlarımız. Yıldız kazanmak ve kariyerinde yükselmek için görevleri tamamla. Arkadaşlarımız yorumlarda yıldız al demişti bana arkadaşlar. Başka görev. Başarıları tamamla. Bu neymiş? Yemek ustası. Yemek pişir servis et. Tamam bunları yaptım. Başka başarım var mı? Bakalım. Burger ustası arkadaşlar. Burger pişirmemiz gerekiyor. Bunları pişirdik mi? Yıldız alıyormuşuk herhalde arkadaşlar. Bal dök yala. Oydo. Güzel. Temizlememiz gereken şeyler varmış burada. Günlük siparişler var arkadaşlar. Günlük siparişler. Vişneli cupcake. Gönder bakalım. Tamam. Bunu cookie var mı? Cookie'yi de gönder. Tamam bunları alalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi günlük siparişleri toplamamız gerekiyor. Şimdi siparişler de gelecek. Günlük siparişler. Burada yine bizim enerjimiz dolmuş. Burada güzel bir oyun vardı. Burada pastaları verip güzel şeyler alabiliyorduk. Geçen bölümde oynamıştık. Keyifli bir oyun arkadaşlar. Bakalım birazdan belki oynarız yine. Şimdi göz atalım bakalım burada neler varmış. Paramız güzel. 428 arkadaşlar.
Ekipman. Bakalım başka bir şey almamız gerekiyor mu? Ocaklar. Tabii ki burada çok güzel ocaklar var. Şimdi gerek yok bence ocağa arkadaşlar. Yerler, duvarlar. Bakın duvarlar, yerler güzel şekilde duruyor. Ben şimdi bu yeri bir düzeltmek istiyorum. Benim yerim nasılydı arkadaşlar? Başka yer almayacağım. Şu pembe güzel gözüküyor. İleride güzel paralar kazandık mı onu alırız. İşte bizim laminat zemin burada arkadaşlar. O zemini hemen bu sarıyla değiştireceğim şurayı. Kötü gözüküyor çünkü, tamam. Ayda yanlış yaptık yine, bakın şurayı tıklayalım, tamam güzel. Bir tane daha alacağım laminat zemin, onu da buraya yerleştireceğim. Tamam, şimdi burası düzelmiş oldu. En azından kafemiz kötü gözükmesin arkadaşlar. Orada bir tane görev vardı, o yüzden o sarılardan kullanmak istemiştim. Hemen şu cookie'ler hazır oldu, tümünü servis et. Tamam güzel, cookie'ler de geldi arkadaşlar. Mükemmel para kazanıyoruz. Hemen kulübüme gitmek istiyorum bakın. Elif selam diyor. 2 gün önce selam yazalım ya arkadaşlar. Ben her pazar giriyorum arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere kardeşlerim de bana yazabiliyor. Sohbet edebiliyoruz. Liglerde bakalım arkadaşlar. Üst sıralara taşınabiliriz. Oyda taşınmışık bile. Görevlere bakıyorum arkadaşlar. Görevlerde de kardeşlerim her şeyi yapıyor zaten. Üyelerimiz var arkadaşlar burada. Burada kardeşlerimiz de kulübümüzü doldurdu sağ olsunlar arkadaşlar. Yardım ediyorlar bize. Kabul edelim. Hemen bunu tamamlayalım arkadaşlar. Oynayan arkadaşlarımız burada. Arkadaşlık istekleri nasıl atılıyor onu da bilmiyorum. Arkadaş ekle dediğimde bakın burada bir numara var arkadaşlar. 21 23 26 84 01 bu benim numaram arkadaşlar. Eğer arkadaşlık isteği atmak isterseniz beni buradan ekleyebilirsiniz diyorum. Şimdi hemen kısaca bu oyuna da geçeceğim arkadaşlar. Bunu tam tamamlayamamıştık. Şimdi bunu hemen tamamlayalım. Bunu hep birlikte yapalım. Bakın enerjiyi çifte katladım. Çok güzel. 3 tane enerji oldu burada. Bu köşede dursun bir arkadaşlar. Kahveler var. Kahveleri burada birleştirdim. Yeni bir kahvemiz oldu burada. Bakalım şimdi hemen göz atıyorum. Birleştirecek gereken başka şeyler var mı arkadaşlar? Bunları yukarıya taşıdım. Şimdi burada bir kahve var arkadaşlar. Şimdi elma var burada ve gözden kaçan bazı şeyler olabiliyor. Mesela burada çay yaptık şimdi. <laughs> Sos var burada. Biraz toparlayalım burasını arkadaşlar. Buradan hemen bununla yaptım. Bunu da keşke buzlu bir şeyle yapsaydık arkadaşlar. Çok daha iyi olurdu. Neyse buradan bir toparlayalım. Şimdi ben tekrardan tabii ki ekleme yapacağım arkadaşlar. Buradan da siz de görün diye şöyle bir çekelim şurayı. Hemen buradan sepetime tıklıyorum ve arkadaşlar yeni yeni buradan malzemeler geliyor. Malzemeleri birleştirmek zorundayız arkadaşlar. Birleştirirsek buradan yeni yeni şeyler açabiliriz. Hemen limonları birleştirdim. Güzel. Limon sosu var mıydı bizde? Yok. Ama iki tane limon var. Tamam, iki tane limon sosu oldu. Kek oldu bir tane. Limonlu kek. Severiz arkadaşlar. Güzel. Burada iki tane daha limon var. Limonu aldık yukarı. Kahve. Kahve çekirdeklerini burada görmüştüm. Şimdi burada da kahvemiz vardı. İki tane kahveyi birleştirdiğimde kahveler oluyor mu? Ha? Birisi sağa bakıyor, birisi sola bakıyor. Bunların ikisi olmuyor mu? Birleşmiyor mu?
<laughs> İlginç, kahve birleşmiyor herhalde arkadaşlar. Bunu anlamış olduk. Şimdi bakalım, elma vardı burada. Elma var. Şimdi Birdland'i aldık burada. Burada Birdland'de değilmiş bu aslında. Yaban mersiniymiş mi neymiş? Neyse biz Birdland diyoruz. <laughs> Olabilir. Hemen bakalım şimdi cookie aldık burada. Oreo doğrusu arkadaşlar. Oreo'ları da buradan topladık. İşte bak güzel. Temizledik biraz sağ sol arkadaşlar. Şimdi hemen ekleme yapıyorum bakalım şimdi. Hemen buradan limonlar burada. Hemen limonları tekrardan buraya yerleştirdim. Geldim arkadaşlar, yapıştıracağım tabii ki. Hemen buradan cookie aldım. Cookie geldi bir tane. Hemen buradan tekrardan veriyorum arkadaşlar. Bakalım ne kadar olacak. Sütler burada. Hemen bir tane sütle sütü birleştirdim. Çok güzel bir şey oldu arkadaşlar. Burada neler istiyorlar gördüğünüz gibi burada yazıyor. Neler istediklerini. Yaban mersini pasta istiyormuş bu. Çikolatalı pasta ve burada kurabiyeli bir pasta istiyorlar arkadaşlar. Bunları yapacağız tabii ki. Bunları hemen birleştiriyorum ve işte bir tane cookie geliyor işte. Gördüğünüz gibi hemen servis edelim burada. Oyda bu neymiş? Görkemli limonlu kek. Ha? Yani iki tane limonlu keki birleştirince mi oluyor bu arkadaşlar? Onu da bilmiyorum. <laughs> Belki öyle oluyordur. Bir tane limonlu kek yapacağız zaten arkadaşlar. Şimdi gelecektir. Bir tane limon gelir buradan hemen. Yaban mersinlerini toplayacağız. Bakalım var mı? Çikolatalar var burada. Çikolatalarla bunu alalım. Tamam, bir tane çikolata oldu elimizde. Şimdi çilek var. Çileği toparlayalım arkadaşlar. Çilek burada. Hemen yaban mersinle ikisini de böyle yaptığımda güzel sos yaban mersinli bir şey yaptım. Gördüğünüz gibi hemen oldu. Servis ettik arkadaşlar. Portakalları aldık. Portakal suyuyla birleştirdik. Tamam, portakal suyuyla portakal suyu birleştirdiğimizde böyle bir şey oldu. Bakalım şimdi sürahi var burada. Bir tane daha portakal var. Çilekler burada. Çilekler çok fazla var. Çilekleri topladığımda çilekli sos elde ettim. Şimdi çikolata var mı? Çikolata boşta. Evet, çikolata bir tane var. İki tane çikolatayı birleştirdiğimizde çikolatalı sosumuz oldu. Çikolata pastamız oldu. Hemen servis ediyoruz buradan. Güzel. Burada ne varmış şimdi? Çilekli kek istiyor. Bir de görkemli kurabiye pastası istiyor arkadaşlar. Bunlar da birleştirebiliriz. Bakalım şimdi hemen çikolatayı birleştirdim. Tamam, güzel. Çoğu şey birleştirmiş olduk. Kurabiye var. Burada tekrardan güzel bir şekilde bunları birleştirdik mi mükemmel şeyler yapabiliyoruz. Hemen buradan verdim bakalım. Çikolatalar çok fazla geldi. Görkemli kurabiye pasta yapmamız gerekiyor. Bizde kurabiye gelmesi gerekiyor şu an arkadaşlar. Kurabiye gelirse görkemli bir tane yapabilirim arkadaşlar. Şimdi bunu çilek yaptım burayı. Çilek burada kalsın. Sağa sola bakmamız gerekiyor tabii ki. Yaban mersinleri burada. Yaban mersinleri toplayalım. İki tane yaban mersini üstüne buradan bastık mı yaban mersini sosumuz var. Sütler burada. Sütleri birleştirdim arkadaşlar. Şimdi çikolataları tekrardan birleştireceğim. Güzel. Bir tane daha çikolata oldu burada. Başka ne yapabiliriz? Bir tane çikolatalı kek oldu arkadaşlar. Şimdi bakalım arkadaşlar. Güzel bir şekilde bu görkemliği yapmak istiyorum ama gelmiyor şu an malzeme. Malzeme gelse hemen çat diye yapıştıracağım. Bakalım şimdi cookie'ler çok önemli. Cookie'leri birleştirdik. Cookie bir tane daha yaptık. Cookie kreması yaptık arkadaşlar. Şimdi bakalım cookie gelirse tekrardan cookie'leri birleştirelim. Bunu yaparsak çok güzel olur. Görkemli kurabiye pastasını arkadaşlar. Bakalım şimdi. Cookie'ler gelmiş lazım fazla cookie, tamam güzel. Cookie'lere odaklanalım şu an. İki tane cookie kremayı yaptım. Şimdi bir tane pasta geldi. Bir tane daha yapacağız muhtemelen. Ve iki pastayı birleştirdiğimizde görkemli olacaktır herhalde. Kahvelerimizi şimdilik alalım. Burada kahveler var.
Burada yaban mersini topladım. Hemen şuradan bir tane kek yaptım. Yaban mersini kek kalsın arkadaşlar. Şimdi hemen cookie. Cookie istiyorum. Ver bana cookie. Hepsini vereceğim. Oo, para geldi. Tamam. Limon. Limonları birleştir. Limon. Burada limonlu sosumuz oldu. Çilekler çok fazla var. Çilekleri birleştir. Çilekleri burada, çilekli sosumuz burada güzel. Çilekli sosu servis edebiliriz arkadaşlar şimdi hemen ama kalsın. Bakalım şimdi ben görkemliğe odaklanmak istiyorum. Burada limonluyu da yapabiliriz arkadaşlar. Limonlu kek de görkemli bir tane limonlu kek de hazırlayabiliriz arkadaşlar. Şimdi hemen sosları birleştirdik. Tamam. Bunları birleştirdiğimizde işte bu mükemmel. Bakın servis ediyorum, servis ediyorum ve büyük pastalar geliyor artık arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Buradan devam edebiliriz. Mükemmel ilerliyoruz arkadaşlar. Umarım bu seriyi beğeniyorsunuz. Beğeniyorsanız da yorumlarda yazın arkadaşlar. Ben paralarımı cukkalayayım ve yavaştan da kapanışımızı yapalım arkadaşlar. Güzel kulübümüz güzel ilerliyor. Arkadaşlıkta yollayabilirsiniz. Eğer istiyorsanız bir tane abone, bir tane like atmanız yeterli olacak. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.